Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin.
Like, like. Orama da like at. Burama da like at.
Ya Riko'cum ne kadar like seviyorsun sen ya. Merak etme, babayla zaten yeterince like atıyor. Hepiniz çok klassınız arkadaşlar. Peki Riko'cum bugün neden burada toplandık biliyor musun?
Like, like.
Lan yok oğlum ya. He, o kadar kişi geldik buraya like atmak için toplandık. Oğlum karakter çıkartma taktiği deneyeceğiz ya. Yine Babi ailesi efsane ve bir o kadar da komik karakter çıkartma taktikleri göndermiş. Şimdi onların hepsini tek tek deneyeceğiz. Ama onlardan önce sen bir tane soru sor da ortalık şenlensin. Hazır olun, geliyor sorumuz arkadaşlar. Brawl Stars'ta kaç karakter vardır? Oo. A 22, B 5, C 46, D 72, E 44, F 14. Arkadaşlar toplam karakter sayısı şu anda olan. Bak sonradan gelecekleri demiyorum. Şu anda kaç karakter vardır? Süreniz bitti. Hemen yorumlara cevapları yazın. Aferin Rico. Vallahi güzel soru sordun ya. Artık ama karakter çıkartma taktiği istiyorum ben. Gönder bir tane gelsin karakteri çıkartalım. Efe Irmaklı kardeşim ne demiş? Amber'i kendine aşık et. Sonra Amber ile bir tane görev yap. Görevden sonra iki tane büyük kutu aç. Sihirli kelime Babi 600.000 abone. İki kutuyu açarken bunları söyle, kesin karakter çıkacak. Kanka her şeyi çok güzel söylemişsin de Amber'i nasıl kendime aşık edeceğim la? Neyse hele bir Amber'i alalım da güzel birkaç tane söz söyleriz. Ondan sonra belki kanar. Vay Amber, ooo hoş geldin.
Ay, yanıyordum.
Amber, yalnız o ufacık ateş seni yakmaz ama benim kalbimdeki ateş ikimizi de yakar. Amber sen en büyük sevgiyi <coughs> hak edecek kadar... <coughs> Amber, <coughs> Amber, la su ver, la su ver, öleceğim. Amber Allah. Oğlum yağmurlu havada su vermiyorsun lan. Ölecektim az kala. Gittim de Allah'tan kendi kendime yetiştim. Bak bir de arkasını dönüyor ya. Arkadaşlar ben bunu aşk edemeyeceğim. En iyisi görevi yapmaya başlayayım ben. Bir tane görev yapacağız. Görevlerden neler varmış? Bakalım şöyle bölümü tamamla. Bu uzun sürer. Ha 5 savaş kazan diyor ödül avında. Hemen bir tanesini kazanalım arkadaşlar. Oğlum öyle de sert giriş yaptık da bakalım kazanabileceğiz mi? Öyle sanki demeyle hemen kazanılıyor da. Ama kazanırız ya arkadaşlar. Bak şu anda var ya efsane pro modumu açtım. Her tarafa saldıracağım şimdi. Bir de Amber var ya, oho! Deli ateş ediyorum lan. Mavi yıldızı da aldım. Ben kaçıyorum la. Kankalar ben saklayacağım bu mavi yıldızı. Şurada birileri var lan, saklanıyor. Oha! Benim kafama niye atıyorsun lan? Bak kokteylciye bak sen. Dur ben şimdi sizi yakmam mı? Alın lan, yanın. Yan. Yanmadı lan kimse. Oğlum çok da iyi yaratmıştım ultimi ya. Oha! Ne yaptım lan? Oho, oğlum hepsi oraya saklanmış ya lan. Oğlum var ya şu anda efsane oynuyorum. Aa bak daha geliyorlar. Abi şu anda çıldırdım. Patron çıldırdı. Önüne geleni kesiyor. Şurada biri var mı lan? Allah yokmuş. Gelin gelin, bekliyorum ben. Siz gelin. Oğlum sen lan nereye geliyorsun, koşarak üstüme geliyor ya. Manyak mıdır nedir? Lan ben öldürecektim onu. Allah. Sen nerede çıktın lan? Anam kaçıyorum ben. Enerjim bitmek üzere. Oha ta yukarıda vurdum, daha yeni öldü lan. Oğlum yıldız oyuncu olacağım. Bak beni sağdan soldan koruyun ha. Ölmemem lazım. Gel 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 gel. Oha birini de aldım. Oğlum kaç kişi aldım şuraya da ultimizi atalım.
Kaçtı, aradan kaçtı ya, tüh. Aradan kaçırdık. Olsun, çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Şu anda var ya bütün yıldızları ben topladım ya. 22 11. Fıtı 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 fıtı. 41 olduk lan, rekora koşuyoruz. Vallahi rekora koşuyoruz. Allah 43. Yuh, orada öldüreyim 45. Ben kaç kişi öldürdüm Allah'ım yarabbim. Ne yaptım lan ben? Kesin var ya. Oha. Harbi yıldız oyuncu olduk arkadaşlar. Görevimizi hakkıyla yaptık. Şimdi sıra geldi kutu açılımlarına. İki tane büyük kutu açacağız arkadaşlar. Açarken de Babi Oyunda 600 bin abone diyecekmişiz. Parola oymuş. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hadi bakalım şu birincisine basalım hemen. Babi Oyunda 600 bin abone. Okus pokus. Açıl lan güzel bir tane karakter gelsin. Bakalım geliyor mu lan? Anam gelmedi arkadaşlar. Tamam. Babi Oyunda 600 bin abone. Gel lan artık karakter. Hop. Geliyor mu lan? Geliyor mu lan? Bir şaka yap lan. Gelmedi arkadaşlar ya. Of Amber ya, ilk taktiğimizde senin yüzünden yapamadık. Bir aşık olsaydın ne vardı sanki? O kadar da şiir okuduk, bilmem ne yaptık. Neyse gönder bir taktik daha, ikincisini yapalım bari. Bugün karakter çıkarana kadar devam. Zehra kardeşim ne demiş? Konumunu Finlandiya yapıyorsun. İstediğin karakteri pro fotosunu üstüne 5 kere tıklayıp onu seviyorsun. Sonra 5-6 tane büyük kutu açıyorsun. Kutuları açmadan önceden kutuları seviyorsun. Bana Low Spike çıktı, mega kutu açabilirsin. Kutuları mı sevdi la o? Gerçekten ciddi ciddi kutuları mı seveceğim açmadan önce? Gerçi yapmadığımız bir şey değil arkadaşlar. Belki çıkabilir lan, o zamankinde çıktı mıydı? Bakayım bir. Çıktıydı herhalde ha. Neyse şuradan Finlandiya'yı bulalım. Oğlum Finlandiya nere lan? Çorum'un altı mıydı? Yozgat'ın üstü müydü? Nereydi burası? Heh. Şuraya da şöyle seçelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Ha, profil fotosu dediğim profil fotoğrafı herhalde. Sanırım şu üstteki olması lazım. İstediğim karakter, istediğim karakter. Amber'imizi çıkarttık arkadaşlar. Ben herhalde Leon'u istiyorum ya. Artık var ya Leon ya da Mortis. Ama şu anda ben Leon'u deneyeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi lan bir de çıkıyormuş arkadaşlar. 4-5 tane mega kutumu aç dedi. Yok lan normal büyük kutuydu değil mi? O kadar mega kutum yok ha. Her oyunda aldırıyorsunuz lan bana. Kesin bu sefer görevlerde kesin vardır da bakalım ne zaman alacağız. Ha şuradan açalım hadi. Haydi bismillah oğlum. Güzel kutum, tatlı kutum, kara gözlüm, kara kaşlım. Geldi mi? O gelebilir lan. Oğlum gelmedi ya. Neyse sevmeye devam. Ah cici seni. Dımbıl. Lan ne kadar tatlı bir şeysin sen ya. Gruplara bak Allah'ım Allah'ım. Geliyor mu? Lan. Oğlum o kadar, o kadar sevdik ya lan seni. Anam tatlılığa bak. Arkadaşlar şunun kadar tatlı bir kutu gördünüz mü siz? Görmedim, iki tane oğlum, iki tane bak kutu kaldı. <laughs> Kutucuk. Tatlı kutu. Bak seni sevdiğimi tekrar söylemiştin değil mi? Lütfen hadi beni kırma. Gel bir şey gel. Yine gelmedi. Kutusuna kutu tatlıcık. Ne kadar tatlıymışsın sen ya. Ne kadar tatlıymışsın oğlum. Lan çıksana lan bir şey. Allah'ım çık.
Lan. Ah bonus. Allah çıkmadı. Lan çirkin kutu. Böyle saçma sapan kutu mu olur lan? Ben en çok mega kutuyu seviyorum. O neymiş lan büyük kutu? Amber'cim bir tane daha taktik gönderir misin? Gelsin taktiğimiz. Ada oyunda kardeşim ne demiş? Poco ile tek hesaplaşmaya gir. Kendine bir kere can ver. Ulti ile ardından içerik üreticisine Joker yaz. 3 tane büyük kutu aç. Kesin bir karakter gelecek demiş Babi diye de eklemiş. Teşekkür ederim kardeşim. Niye hep büyük kutu açıyoruz lan bugün? Büyük kutularda dumping mi var? Allah'tan ben birazcık biriktirmişim de arkadaşlar onları açıyoruz yani. Neredeymiş Poco kardeşim benim? Hop hoş geldin. Aa yükselteyim lan, gel lan seni de altın yapayım hadi. Hep önüme geleni bu sefer var ya, bugün önüme geleni altın yapacağım arkadaşlar. Herkes yorumlara yazmış abi yükseltmeleri yap falan diye. Şuradan da tek hesaplaşmayı seçelim. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Poco'nun ultisi can veriyor mu? Sanırım vermiyordu lan, aksesuarları veriyordu. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yo bununla da değil. Aa bunun aksesuarı veriyor oğlum lan can. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bir ultimi doldurmadan önce hemen şu aksesuarımdan... Ultimi de dolduramıyorum ki. Aksesuarımdaki şu can kullanma var ya onu... Ah tamam canım gitti. Tamam kardeşim bir saniye hemen şunu bir kullanayım. Şu anda kendime can verdim. Bir de ultimle kullanayım. Lan lan dondurdun lan beni. Oğlum dondurduğun adama bomba atmaya hiç utanmıyor mu ya? Neyse arkadaşlar aksesuarla yaptık ya, onu kabul ederiz artık. Aa ne aa? Ne üzüldün acaba? Bugün de şansıma hiç mega kutulu şeyler gelmedi de. Vallahi dükkanda da hiç mega kutu yok. İnşallah da ilerleyen dönemlerde gelmez diyorum da kesin gelir ya. Ben var ya bak görürsünüz abi, para yatıracağım kesin bir şeyler alacağım yine. Neyse şu konumuza gelelim hemen şuraya Joker. Oğlum koder yazacaktım. Joker yazalım arkadaşlar. Kaç taneydi? 3 tane de büyük kutuydu herhalde. Bakalım var mı, kaldı mı o kadar önceki sezondan. Ha varmış, tamam arkadaşlar. Hadi oğlum bu seferi çıksın lan. Sabahtan beri kaç tane büyük kutu açtım lan ben. Geliyor mu? Yine gelmedi lan. Oğlum çok azaldı ya şansımız. Karakterler de azaldı. Şansımız da azaldı. Bundan da gelmedi. Hadi oğlum. Lan son kutu. Ana bundan da gelmedi la. Vay arkadaş ya. Bugün niye her şey ters gidiyor ya Poco? Niye böyle oldu oğlum? Bir tane de taktik sen gönder lan. Hep Amber gönderiyordu lan. Acaba sıkıntı Amber'de miydi? Geçsin lan senin taktiğin. Babi'ye görev. Selme kardeşim ne demiş? En düşük kupalı karakterine dans ettir. Onu sev, sonra hesaplaşmaya gir diyor. Tek hesaplaşmaya gir. Kutuya şarkı söyle ve bir mega ve bir büyük kutu aç. Kutuya ha açacağımız kutuya mı normal kutuya mı lan? Hangi kutuya söyleyeceğiz? Ya bu nasıl bir görevdir Selim'e acaba? Benim en düşük kupalı karakterim kimdi lan? Oğlum yine Amber mi lan? Büyük vallahi Amber. Amber'i ben sevdiremedim ki kendimi, nasıl dans ettireyim ya? Amber'cim dans eder misin? Lütfen dans et. Ana tavuk dansı. En sevdiğim, var mı başka bir şey? Dun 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 dun. <laughs> Bu da çok iyiymiş lan. Başka? Oo, retro diyorsun ya, biraz daha heyecanlı bir şey yok mu?
Amber ne yapıyorsun? Amber kapatın lan şunu lan. Oğlum kapanmıyor bu. Amber tamam, çok güzel. Amber tamam, bendik. La gitsene buradan. Oh be, Amber'e bak sen ya. Arkadaşlar kadar cevherler varmış ama güzel oynuyorsun ha. Tebrik ederim. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmaya gideceğiz. Ondan sonra kutuya şarkı söyleyeceğiz. Bir şey diyeceğim ya. Benim şu yaptıklarımı, bak benim şu yaptıklarımı yapan var mı başka? <laughs> Arkadaş nasıl bir görev veriyorsunuz ya? Ben şimdi nereden kutu bulacağım, nereye şarkı söyleyeceğim? Kardeşler bana ateş etmeyin lütfen. Ben bir tane kutu bulacağım. Hemen şarkımı söyleyeceğim kutuya. Ondan sonra gideceğim. Lan acaba buradaki kutuları mı söyleyeceğim yoksa açacağım kutuya mı söyleyeceğim? Neyse ben şuradaki kutuya da söyleyeyim de. Oğlum herkesi öldürüyorlar lan. Kimse kalmadı. Nerede bulacağım ben kutu? 4 kişi, 3 kişi. Ne oluyor lan? Oğlum var ya manyak birisi var, herkesi vuruyor. Oha! Oğlum ben dolana kadar herkesi vurdum lan. Lan adamın izi... Oha! Lan geliyor. İsmi de imposter. Tamam lan tamam. Hacı bir saniye ne yapıyorsun ya? Manyağa bak lan, öldürecek beni. Oğlum ben bir kutuya şarkı söyleyeceğim. Bir git yanımdan. Kutu arıyorum ben, kutu. Fıtı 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 fıtı. Yok arkadaş ya, kutu yok. Oğlum şu kutuya mı söylesem ki ya? Arkadaşlar herhalde biz açacağımız kutuya söylememiz lazımdı ya. Dur şuraya şarkı söyleyeyim bari. Mini mini bir kutu varmıştır. Imposter dur ateş etme. <laughs> Ha oğlum lan. Kutuya şarkı söyleyecektim ben ya. Neyse açacağımız kutuya söyleriz. Bir mega bir tane büyük kutu açacağız arkadaşlar. Kutuları açmadan önce şarkı söyleyeceğiz. Benim megam da var. Aa büyük de var. Tamam. Süper. İlk önce büyük kutudan başlayalım. Bir büyük kutu varmış. Oğlum lan bu hiç olmadı. Ben olsam var ya karakter falan çıkmam ya. Aman. Zaten bundan karakter falan çıkmıyor lan. Büyük kutuların hiçbirinden. Bugün var ya 10 tane büyük kutu açtım herhalde ya. Nedir lan mega kutum? Aha arkadaşlar mega kutumuz geldi. Ben şimdi buna ne şarkı söyleyeceğim ya? Aha aklıma geldi arkadaşlar. Başlıyorum. Kutu kutu pense arkasını dönse arkadaşım mega kutu bana karakter verse. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu lan? Sabahtan beri şarkı söylüyorum 5 yazdın. Hiç oldu mu bu ya? Oğlum var ya bugünkü sıkıntı ben size söyleyeyim mi? Amber'de arkadaşlar. Vallahi sen de kızım. Bir tane daha gönder lan, son kez yapıyorum bak. Bu karakter taktiği de çıkmazsa o zaman görüşeceğiz. Hayrun İsa kardeşim ne demiş? İstediğin karakterle deneme mağarasına gir, ateş eden robotu öldür ve çık. Sonra destek kısmına rozetmen yaz. Sonra en son çıkan karakterine vs at. Ki herhangi biriyle herhalde. 3 tane mega kutu aç. Aha mega kutulu bir taktik geldi. Çıkmazsa oyunu bırakıyorum. Abi kesin çıkacak. Yuh. Hayrun İsa ne diyorsun ya? Çıkmazsa da bırakma kardeşim ama senin için deneyeceğim. Hemen başlayalım. İftara kaç saat kaldı? <clears throat> Evet arkadaşlar Amber'le deneyelim. Hemen deneme mağarasına girelim. Şimdi 2 saat ben karakterlerle falan uğraşamam. Ne yapacaktık? Ateş eden robotu. <laughs> Boğazım kurudu lan. Ateş eden robotu vurmamız lazım. Şundan azıcık vurayım. Bak oğlum arkamdan gelmeyin.
Ultiyle öldüreceğim onu. Tamam arkadaşlar. Ultimin tadına bak lan. Al lan. Lan. Oğlum adam beni öldürecek lan neredeyse. Hemen ortaya gelip çıkalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Destek kısmına Rozetmen yazacaktık. Tabii ki her karakter çıkartmanın vazgeçilmezi Rozetmen. Ondan sonra başka kim vardı? 2-3 kişi daha vardı. Baba hariç herkesi yazıyoruz buraya. Ha Joker vardı bak, bir de Joker de kalmış. Bir de Joker'e destek veriyormuşuz. Rozetmen kardeşim o kadar reklamını yapıyorum ya. Bir kişiyle vs atacağım arkadaşlar. Oğlum lan Amber'le yapmasaydık keşke. Kim var? Hemen online birilerinden şuradan seçelim şansımıza. WoW Alt geldi. Arkadaşlar bu sefer Mor Cennet'i seçmedim. Piper almasın diye. Bu da Amber almış la. Oğlum ben Mor Cennet'i seçmedim lan bilerek Piper alırsın diye. Helal olsun bak, delikanlı çocukmuş. Ben şuraya saklanayım mı abi? Aa, biz de delikanlıyız oğlum, bizde saklanmak yoktur. Gel lan gel. Nereye kaçacaksın acaba? Neymiş efendim, yok saklanmış da. Abi şurada dur. Oğlum lan oğlum ben geri saklamıştım buraya. Lan ölmemiş ki, ama ölmemiş ki. Öcü gibi çıktın ya. Gel bakalım şimdi seni kim kurtaracak la benim elimden. Ha bak bak buraya gelmiş, gel gel. Allah. Öldü mü lan? <laughs> Öldü la. Ben de öldüm. Ateşi üstünde kalmış bunun ya. Nasıl bir ateş ettin lan? Gel seni alevimle yakacağım. Allah kaçtı. Akıllı adammışsın Alp. Buraya kaçtın oğlum, nereye kaçtın ki? Lan ben niye ateş edemiyorum lan? Ben yine öldüm ya. Fıtı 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 fıtı. Yine hüzün, yine yenilgi ya. 12'ye 3 lan. Gel lan bir kere vurayım bari lan. Aha vurdum arkadaşlar. Öldüm lan. Ha ben ölmedim ama bir işe yaramadı ya. 12'ye 8. Olsun, sonuçta bizim karakter çıkartma taktiğinde sadece oynamak vardı. Yenmek veya yenilmek yoktu. Bak bir de yazıyor ya. Abicim kusura bakma, hem yendin hem de ne yazıyorsun ya? Nasıl yendim ama mı yazacaksın? <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim şimdi. Şuradan arkadaşlar 3 tane mega kutumuzu da açalım. Allah'ım ne olursun çıksın ya, yeter, bugün çok uğraştım ama ya. Vallahi arkadaşlar buraya kadar da izlediyseniz bir like atın lütfen. Hatta ben buraya kadar izledim diye bir yazın yorumlara, bakayım kimler izliyormuş. Geliyor karakter, geliyor karakter. Haydi oğlum 5 yazdı. Tamam daha 2 tane daha mega kutumuz var mı ki lan mega kutumuz? 2 tane daha açacağız da. Anam kalmamış la. Oğlum ben mega kutumuz var sanıyordum lan. Lan yine mi alacağız yoksa? Başka türlü alamıyoruz mu? Oha burada da mega kutu satılmıyor. Ya arkadaş buralarda da yok. Şurada bir tane var 60, benim 46 tane taşım var. Aha tamam, özel teklif arkadaşlar 3000 yıldıza. Aha şunu alırız da. <laughs> Beyin bedava arkadaşlar. Yıldız puanı yetersiz. Ama yıldız bedava değil arkadaşlar. Yıldız kalmamış. <laughs> Ben yine şundan mı alacağım ya? Satın almak zorundayım. Satın almak. Her zaman satın almak zorundayım. Aman olsun be, sizin canınız sağ olsun arkadaşlar. 190 tane elmas aldım. Şimdi gidip şunu bir açayım ilk önce. Hadi lan karakter gel lan bari. Hop 5 yazdı. Zaten indirimli şeyler varsa arkadaşlar ondan tırsacaksın ya. Ondan bir şey çıkmaz. Başka ne kaldı oğlum?
Bunu açamıyorduk. Şunu açayım lan bari. Hadi oğlum. Geliyor mu karakter, geliyor mu? Karakter gelmedi. Bugün çok karaktersiz kaldım ben ya. Vallahi var ya, bir şey diyeyim mi? Hep senin yüzünden Amber. Yemin ediyorum hep senin yüzünden. Seninle çıktığım bu yola utanıyorum. Başka da bir şey demiyorum ya. Bak bak Allah, ne yapıyorsun? Ya videoyu arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izleyin. İzlemeyin şunu, izlemeyin. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.